Tıbbi Bilgiler kanalımıza hoş geldiniz. Bugün erektil disfonksiyon yani sertleşme sorununda kullanmamız gereken gıdalardan bahsedeceğim. Aile saadeti hem toplum hem kişi sağlığı için olmazsa olmazdır. Aile saadeti sağlanmazsa stres ve genel mutsuzluk yaşanır. Stres ise tüm hastalıklara neden olabilen bir tıbbi durumdur. Aile saadetinin ise en önemli temel taşlarından biri sağlıklı cinsel yaşamdır. Sertleşme sorunu yaşayanlar anlatacağımız gıdaları bir hafta kullanırsa sorundan kurtulacak, bir ay sonra kendilerini tanıyamayacaklar. Arı sütü kalsiyum, fosfor ve kükürtten zengindir. on sekiz farklı amino asit içerir. Düzenli olarak alındığında sertleşme sorununa çözümdür. Ayrıca sperm sayısını ve kalitesini arttırarak çocuğu olmayanlarda da etkilidir. Keçi boynuzu potasyum ve magnezyumdan zengin antioksidanlar içerir. Bir enerji deposudur. Cinsel gücü arttırır, kaynatarak suyunu içebilirsiniz. Ancak beş dakikadan fazla kaynatıp içindeki vitaminleri öldürmüyoruz. İstiridye. Yüksek oranlı çinko sayesinde kadında ve erkekte cinsel isteği arttırır. Erken boşalma ve sertleşme sorununda etkilidir. Haftada bir tüketilmeli. Testosteron salgılanmasını, dolayısıyla sperm sayı ve kalitesini yükseltir. Kuşkonmaz A, C ve D vitamini kaynağıdır. Penis damarlarında genişleme sağlar. Sertleşme sorununun en iyi ilaçlarındandır. Cinsel isteği arttırır, mutlaka soframızda bulunması gereken gıdalardandır. Bakla, doğal bir antioksidan, vitaminler bakımından zengin, ayrıca içerdiği amino asitler cinsel gücü arttırır. Sertleşme ve kısırlık sorununda mutlaka denenmelidir. Erken boşalma sorununda etki gösterir. Haftada iki kez tüketilmeli. Çörek otu. Mutlaka günde bir çay kaşığı ucu kadar tüketilmeli. Cinsel performansı arttırır. Daha ayrıntılı bilgi için çörek otunun faydaları videomuzu izleyebilirsiniz. Tarçın içerdiği yüksek vitamin ve minerallerle kan damarlarını ve dolaşımı düzenler. Penis damarlarını genişletir ve sertleşme sorununu ortadan kaldırır. Başta da söylediğimiz gibi bir kez deneyip bırakırsanız bir fayda göremezsiniz. Düzenli kullanımda adeta şahlanacaksınız. Sonuna kadar dinlediğiniz için Allah razı olsun. Videoyu faydalı bulup beğendiyseniz abone olabilirsiniz. Sağlıklı ve huzurlu günler dileriz.